Kara Fatma, asıl adıyla Fatma Seher Erden, Osmanlı'nın son döneminde ve özellikle Kurtuluş Savaşı sırasında gösterdiği cesaretle adını tarihe yazdırdı. Erzurum doğumlu olan Fatma Seher, Balkan Savaşları'nda eşini kaybettikten sonra hayatını cepheye ve vatan mücadelesine adadı. 1919'da Mustafa Kemal Atatürk'le Erzurum'da tanıştığında ona "Ben kadın başımla düşmanla savaşmak istiyorum." dedi. Atatürk'ten aldığı izinle 300 kişilik bir gönüllü müfrezeyi topladı ve Sakarya ve Dumlupınar gibi kritik muharebelere bizzat katıldı. Onun komutasındaki milisler hem cephede savaştı hem de lojistik destek sağladı. Kara Fatma sadece cesaretiyle değil, askeri disiplini ve vatan sevgisiyle de örnek oldu. Zaferden sonra gösterdiği tüm kahramanlıklara rağmen savaş sonrası hayatını mütevazı şekilde sürdürdü.